Tekrar birlikteyiz ee, sevgili seyirciler. Artık biraz e, futbolun tam içine girelim. Hep saha içerisinde kalmak istiyorum diyorum ama maalesef e, yoğun baskı, kamuoyu baskısı da işte onu niye konuşmadın, bunu niye konuşmadın derken e, bizim böyle raydan çıkmamıza da sebep oluyor.
Maalesef, maalesef.
Hangi raydan? Tali yollara girmemize sebep oluyor. O da bazı seyircilerimizin hoşuna da gidiyor. Ama e, futbolun içerisinde kalmak istiyorum. Yani Fenerbahçe Galatasaray derbisi. E, şimdi bakacağız Fenerbahçe Galatasaray derbisine gelirken e, Galatasaray'da cezalı ve sakatları bir kez daha ekrana getirelim. E, cezalı ve sakatları yarın artık bugün diyelim Saint-Gilloise karşılaşması var. Galatasaray'ımıza yürekten başarılar. Karabağ'ımız Napoli deplasmanında Karabağ'ımıza başarılar. Victor Osimhen salonda çalıştı. Durumu belli değil deniliyor ama ben oynayacak diyorum. E, oynayacağını düşünüyorum. Mario Lemina e, oynayacak diye düşünüyorum yine. Yunus Akgün, Kaan Ayhan, Berkan, Jakobs, Jakobs oynar. Singo yok. Şalay e, Şampiyonlar Ligi'nde var. Eren Elmalı yok. Metehan yok. Şimdi Galatasaray'ın bir geniş kadrosunu bir getirelim. Gelsin bakalım. Hocam.
Evet, başlıyorum. Sağ bek yarın akşam maçı kadrosu.
Evet.
Sağ bek Şalay.
Sağ bek Şalay dediniz.
Yok. Evet.
Olmaz ya.
Ne?
Ha, Şampiyonlar Ligi maçı
Şampiyonlar Ligi.
Şampiyonlar.
bu. Ha, Fenerbahçe.
Cezalı değil şampiyonlar.
Ha.
Yani. Sanchez, Abdülkerim,
Sol, sol bek
Jakobs yoksa Kazımcan.
Jakobs var hocam.
Varsa Jakobs.
Ön taraf.
Sane tartışmam. Pardon.
Ö, ayrı.
Torreira,
Torreira. Lemina yok gibi düşün. Gabriel Sara var gibi düşün hocam bence.
İlkay Sara.
İlkay Sara değil mi?
Evet.
Evet, sağ taraf Sane.
Sane, Sane sol taraf Barış Alper. Forvet'te de Osimhen, Osimhen yoksa Icardi.
Bu kadar basit.
Evet.
Abdülkerim abi.
Birebir aynı. Ahmet Çakar'ın birebir aynı. Ben de öyle diyorum.
Uğurcan, Şalay, Sanchez, Bardakçı, Jakobs.
Evet.
Aynen aynen.
Torreira, İlkay, Sara.
Evet.
İlkay box to box değil mi? Yani sekiz.
Sekiz sekiz.
Box to box. İlkay büyük oyuncu benim gözümde. Ben çok seviyorum. Box to box, boxer, boxer.
Koy ortaya, her yere koy.
Her şey oynar o. Boxer oynar, box to box oynar. Öyle, o box ne varsa
Sağ taraf Sane,
Lemina, Lemina Berkan.
oynar. Ben İlkay hayranıyım.
sol taraf Barış,
Ta senelerdir yani.
ileride Osimhen. Rasim.
Evet.
Ee, aynı değil mi? Senin de herhalde.
Hemen hemen aynı.
Başka alternatif yok Ertem.
Fazla alternatif yok Ertem.
Yani alternatif yok.
Çünkü o kadar çok sakat var ki daha ne problemi.
Yani şimdi Yunus olsa dersin ki Yunus'u bir yere koyalım.
He, aynen.
Yani işte Lemina olsa Lemina ile Lemina ile Ay, Lemina ile Lemina ile Sara'yı hani hangisi oynar diye dersin değil.
Kazımcan Şampiyonlar Ligi'nde yok bu arada, onu söyleyeyim. Tabii yok yok.
Hadi bakıyorsun Lemina muhtemelen yok. Muhtemelen orada Sara oynayacak. Ön tarafta İlkay oynayacak. Leroy Sané.
Lemina da oynayabilir ama ben sana söyleyeyim.
Hepimiz aynı takımlar. Ha şöyle yapabilir mi? Yok, o, o riski de almaz. Ee, yani belki İlkay'ı sonra hamle yapıp da Icardi, Osimhen yapabilir. Öyle düşünebilir ama E, yormaz ikisini birden doksan dakika. Bence ikisini de daha şeyli oynatacak. E, evet yani kullanmalı.
Ekonomik mi?
Yani yarım yani en azından Osimhen'den bir doksan dakika yıpratmayacak Osimhen'i. Yani en azından düşüncem o.
Osimhen oynayacak mı yarın?
Efendim?
Arkadaşlar bu altyazıyı alın.
Osimhen muhtemelen yarın ya kafadan ya ilk on bir başlamasa bile muhtemelen hamle yapacaktır.
Ben ben tahmin etmiyorum. İlk, ilk on bir başlayacağını hiç düşünmüyorum ben.
Ama mutlaka yirmi üç kişilik geniş kadroda olacak.
Osimhen oynayacak. Muhtemelen olacak. Olacak gibi duruyor. Son durum o aldığım bilgi. Ondan sonra yani öyle de bir şey yapabilir ama o zaman da çok yormak istemiyordur. Dediğim gibi en doğrusunu Okan Buruk yapacaktır. Bunun.
Sinan abi
Ee, buyur canım.
güzel nefesini yormadan bir de şunu söyleyeceğim. Derbiye nasıl çıkar peki? Şu şartlarda aynı sakatlıklar var. Nasıl çıkar, ne yapar Okan Hoca?
Aynı on birle çıkarım.
Ama e, Şalay ile çıkamazsın, cezalı.
Aynı on birle çıkamaz.
Salay cezalı. O zaman belki Kaan mı oraya gelir? Ne yaparım?
Kaan sakat.
Yunus gelirse Barış'ı oraya alırım. Yunus'u bu tarafa alırım. Mesela forvet'e alırım. Ee, Sané'yle de bir kanat Sané, bir tane veya Gabriel Sara'yı oraya alırım. Yani öyle bir hamleler yapabilir. Şimdi gelecek olan sakatlar, iyileşecek olan sakatlara bağlı. Berkan gelirse Berkan'ı falan. Ya onun için dedim yani biz bunu biz
Jacob sakat olursa Abdülkerim sol bek oynar mı?
Oynar.
bunu derbi kadrosunu en sağlıklı pazar akşamı yaparız.
Oynar. Bence oynar.
Evet.
Burada. Şimdi bilmiyoruz. <coughs> Olmacık olmaya, hani doğmamış çocuğa don biçiyoruz burada yani, anladın mı? Bilemiyoruz.
Sinan abi, Arda Ünvay stoper oynar mı?
Ya şimdi ben
Oynar tabii Ünal.
Gerekirse oynar.
ya şimdi bir şey söyleyeyim.
Ama Fenerbahçe derbisinde bence oynatmaz Okan Hoca yani.
Şimdi Fenerbahçe derbisinde değil, yarın da oynatacağını zannetmiyorum.
Yarın, yarın, yarın.
Abdülkerim Barda. Ya şimdi şöyle bir şey yapabilir. Yani
Abdülkerim sol bek oynayabilir.
şimdi yarın farklı bir on bir çıkacak. Salah'a bir avantaj yarın var.
Tabii. Fenerbahçe bu maçı unutur abi.
Diawara.
Daha bir hafta var daha.
Yarın. Ama dediğim gibi Yunus mesela gelirse eli çok düzelecek.
Doğru.
Barış her türlü kullanabilecek.
Doğru.
Santrafor'da da kullanabilecek Barış'ı. Yunus'u kenarlarda oynatabilir.
Evet, evet.
Onun için yani e, şu an çok net bir şey söyleyemiyoruz. Sakatlar var Ertem.
Ee, Sinan abinin dediğini bir kez daha yazalım lütfen. Geniş kadroda olacak. İlk on birde de olabilir. Yedek kulübesinde de. Ama Osimhen tribünde oturmayacak. Abdülkerim abi, Fenerbahçe derbisinde nasıl bir Galatasaray on biri bekliyorsunuz? Bir teknik adam olarak. Yani ne yaparsınız? Siz Abdülkerim Durmaz, Galatasaray Teknik Direktörü, Kadıköy'e gidiyorsunuz. Şu yokluktan nasıl bir on bir çıkartırsın Abdülkerim abi?
Şimdi Salah oynamıyor değil mi Fener derbisinde?
Yok.
Cezalı. Singo iyileşir mi?
Yok.
Zannetmiyorum.
O da yok. O kesin yok. O üç dört hafta Monaco maçında falan da yok.
Evet. Sağ bek sıkıntısı olacak. Oraya hoca Barış
Sola Kazım'ı koyup sağa Jakobs'u çekebilir mi?
Jakobs. Olabilir, olabilir. Ya da oynamışlığı var. Barış Alper'i denemişti.
Evet.
Gücünden yararlanarak belki Barış Alper'i sağ bek yapabilir. Bilmiyorum yani, o kadar hakim değilim. Stoperler bence yine aynı olur. Davinson Sanchez'le şey.
Bardakçı.
Bardakçı olur. Sol bek Kazımcan olur.
Kazımcan olabilir.
Efendim orta sahayı ben Orta sahada benim şöyle bir düşüncem var. Şimdi İlkay mutlaka oynamalı diyorum. Ben hani İlkay'ı çok beğendiğimi söyledim biraz önce. Fakat bu maçta Fenerbahçe deplasmanında geçen sene bir örneği var mesela.
Sarayı mı kullansın?
Geçen sene Fenerbahçe'yi sür, sürklese ederek yendi Galatasaray biliyorsun.
Aynen.
Oradaki orta sahası çok güçlüydü. Lemina, Torreira, Sara üçlüsü. Üçü de o gün çok iyi oynadılar. Biliyorsun değil mi? Hatta Sara muhteşem bir gol attı.
Evet.
Evet evet aynen.
Torreira, Lemina, Sara orta sahası oyuna çok büyük ağırlık koydu. Bazı hocalar böyle şey yaparlar. Yani o maçı düşünerek Okan Buruk bu orta saha üçlüsüyle tekrar Fenerbahçe'yi bu hale getirebilirim diye düşünüp İlkay'ı, İlkay'ı hayır onu, şimdi konuyu Kazımcan'ın soru konu.
Kazımcan hatırlar mısın? Bizim Aslantepe'de Arda Güler'i yok etmişti.
Ben orta saha söylüyorum.
Peki tamam tamam.
İlkay'ı, İlkay'ı yanında oturtabilir.
İki orta sahayı verin Abdülkerim abiye.
Anladın mı? Yani İlkay'ı yanında oturtabilir. Torreira, Lemina, Sara üçlüsüyle geçen yıl bu üçlüyle Fenerbahçe maçını domine ettim Kadıköy'de. Aynı üçlüyle oynayayım. Çok güçlü kalayım orta sahada diyebilir.
Olabilir.
Şeyi hamle olarak tutabilir yanında. Oturtabilir İlkay'ı.
Hı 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 hı.
Orada bir şeyim var benim. Bir beklentim var. Okan Buruk böyle bir şey yapabilir. Çünkü bir önceki işte geçen seneki Fenerbahçe'nin elinde bir veri var yani.
Evet. Veri var.
Büyük bir veri var. Forvet'te Osimhen oynayacaktır. yüzde yüz Fenerbahçe şeyinde.
Doğru.
Sané eğer Barış'ı sağ beke çekmezse sol tarafta da Barış oynayacak.
Evet. Ee, Rasim'cim.
Ertem bak. Kazımcan o Arda Güler'i yok ettiği maçı dün gibi hatırlıyorum.
Ya yok etti demeyelim ya.
Yani Arda Güler'i ne diyelim diskalifiye etti oyundan.
Yani evet Kazımcan bayağı iyi oynamıştı o Arda Güler eşleşmesinde hatırlıyorum evet.
Sürplase etti diyelim hadi. Daha böyle gavurca tabirlerle sürplase etti, diskalifiye etti Kazımcan Arda Güler eşleşmesi.
Bravo.
Yani bence derbide beni oynat diye bağırıyor Kazımcan. Öyle bakarsan doğru.
Bu haber mi?
Yani
Rasim o kutuyu indirebilir misin yanından?
ha, pardon kutu. Bu kutu nereden geldi buraya? Ha pardon. Ben öyle diye düşünüyorum Ertem. Yani Kazımcan'ı da bu denklemde dışlamamak gerektiğini düşünüyorum.
Kazımcan sol bek.
Özellikle Fenerbahçe maçı için.
Kerem Barış eşleşmesi olur. Eğer Sinan abinin dediği gibi sağ bek oynarsa Barış, Kerem Aktürkoğlu sol tarafta Kerem Barış eşleşmesi.
Oo. İnanılmaz bir eşleşme olur.
Okan Buruk, e, Kerem futbolcular selamlaşırlar mı maçta? Maçı bence hayır.
Selamlaşırlar ya. Niye selamlaşırlar? Milli takımda beraberler zaten çoğuyla ya.
Birbirlerini takipten çıkmalar falan.
Ya belki yani Okan'la Okan hayır, Okan Buruk'la Okan Buruk'la belki Okan Buruk'la belki Kerem de şey olabilir ama futbolcularla hiçbir sıkıntı olmaz.
Yani ben olsam hayır, psikolojik olarak soyunma odasında sarılırlar da saha içinde olmaz. Düşman değil bu çocuklar.
Evet. Abi bu hayat Profesyonel bir hayat.
Orta saha üçlüsünü verelim.
Şimdi bu futbolcu futbolcuya kızmaz.
Profesyonel hayat tabii ya. Nothing personal.
Futbolcu futbolcuya falan
Evet.
Hiçbir şey kişisel değil.
kızmaz. Yani Galatasaray bu çocuk Galatasaray'dan ayrılmış. Bir daha Galatasaray'a dönme ihtimali var mıydı?
Hepsi yolunda be abi.
Hayır, hayır Galatasaray'a bir daha dönme ihtimali var mı çocuğun? Yok.
Yok tabii.
Bitti bu kadar.
Evet.
Ertem peki hepinize soruyorum.
Orta saha üçlülerini verseniz arkadaşlar eşleşmelerini.
Şu maça sevgili İbrahim Hacı Osmanoğlu bir yabancı var sağlasaydı.
İnşallah.
O günkü pazartesi günü bak hem bak Fenerbahçe ve Galatasaray okulu uzmaz uzlaşıyoruz. Bir yabancı var hakemiyle şaibesiz olsa Yasin Kol'u atacak.
Hayır, Fenerbahçe Galatasaray olarak uzlaşmıyoruz. Abdül, Abdülkerim'le Rasim olarak uzlaşıyoruz.
Hayda al Yasin Kol'la uğraş. Maç işini ne yapsın ne etsin Fenerbahçe'ye mi versin Kadıköy mü?
Rasim'cim, Rasim'cim bir düzeltir misin? Fenerbahçe ile Galatasaray olarak burada uzlaşmıyoruz.
Uzlaşıyoruz.
Rasim Ozan'la Abdülkerim Durmaz uzlaşıyor.
Abdülkerim olarak uzlaşıyoruz doğru.
Biz Fenerbahçe Galatasaray olarak sizle o, o, o konuda
Arkadaşlar
Yok
uzlaşamayız.
takıldınız.
Galatasaray,
E, sekizinci tekrar.
Galatasaray Kulübü yabancı antrenör, yabancı hakem isteyemez.
Galatasaray istiyor.
İsteyemez. İsteyemez.
Galatasaray istiyor ben biliyorum.
İsteyemez.
İnanılır gibi değil ya.
Dursun Özbek adına konuşuyorum.
İsteyemez. İsteyemez.
Dursun Özbek şu
Galata
Sekiz kere söylüyorum rejiye ya.
an yabancı var hakem istiyor.
Galatasaray'ın medyadaki trolleri yazar öyle yalandan hakemleri baskıya almak için.
Vallahi doğru. Samimi söylüyorum ben.
Bugün bugün en çok eğer yabancı var ve yabancı hakem atansın maça, en çok şeyi e, tepkiyi sizin hocanız gösterir.
Doğru değil.
Antrenör, teknik adamınız gösterir.
Bak hoca ayrı bak ben zamanında Okan Buruk'u Okan Buruk'u bak Apo abi adaletli ol.
Türk hakemleri çok iyidir çünkü. Bu işleri bu işleri yeme.
Ben zamanında Okan Buruk'u
Adaletliyim ben.
Hadi geç maç seyirlerine geç
beni Türk
Vallahi ben.
Ertem. Boş ver, sıkma canını.
hakemlerine emanet ediniz yazısı koy odana diye teklif etmiş adam ama
Geç maçlara geç. Maç sonuçlarına geç Ertem hadi.
Onun için sen sen samimisin. Ben ben başka kimseyi samimi bulmam.
İnan Dursun Özbek, Eray Yazgan falan da yabancı var hakem istiyor şu an.
Yok yok yok. Hiç siz Türk hakemlerinden devam.
Evet Ertem.
Devam ki.
Vallahi öyle vallahi.
<laughs> Devam ki. Oğlum bunu bir herkes biliyor.
Ya Yasin Kolu, Yasin Kolu falan biz istemiyoruz.
Ya bu hikaye.
Yasin Kolu Fenerbahçe istiyor.
Hadi hadi hemen yarın yarın müracaat etsinler. Hadi bakalım.
Hemen.
Ben arkadaşlardan e, orta saha üçlüsü istemiştim ama e, sanırım çok ciddiye alınmıyoruz reji tarafından.
Orta
Onu söyleyelim. E, sonra niye rejiye böyle söylüyor?
Estağfurullah, estağfurullah.
E, gerektiği yerde övdüğüm ekip şu anda sınıfta kaldı. Haberiniz olsun.
hangi orta saha üçlüsünü?
Bizim orta sahamız çökmüş zaten. Rejideki orta saha çökmüş. E, buna Mehmet Ali, Emir, Batu üçünüz de dahilsiniz, haberiniz olsun.
Bugün orta sahayı veren yarın bütün takımı verir.
Yok. Buradan hiçbir şey veremezler. Ben alırım, veririm. Yani burada ben çok adam gördüm, onu söyleyeyim.
Sakin, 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 sakin.
Evet, orta saha.
Ondan sonra e, kimse konuşmasın.
Orta saha çok.
Böyle bir şey yok.
Değil mi hocam?
Evet.
Evet neyse biz geçelim.
Orta saha çok önemli.
Arkadaşlar hazırlığa dursunlar. Biz e, bu hafta oynanacak haftanın maçlarına geçelim. Haftanın Avrupa maçlarına yirmi beş ve yirmi altıya. Onu getirebilirsiniz arkadaşlar herhalde ekranlarımıza. Değil mi? O hazırdır umarım. Serkan'cığım. Sinan abicim, Galatasaray Saint-Gilloise karşılaşması.
Tahminler bölümü.
iki bir veya üç bir Galatasaray kazanır.
Aynı düşünüyorum.
Fenerbahçe muhtemelen iki sıfır veya üç sıfır maçı kazanır.
Fenerbahçe iki sıfır ya da üç sıfır kazanır.
Aynı şekilde bütün takımlarımız Samsunspor'da
İzlanda'dan galibiyetle döner değil mi?
bir sıfır, iki bir falan Samsunspor'da kazanacaktır.
Uf, çok soğuk olacak ama.
Yani üç tane temsilcimiz de Allah'ın izniyle kazanacaklar.
İnşallah. Rasim. Galatasaray Saint-Gilloise.
Galatasaray yenecek. Ben maça da gideceğim bu sefer Ertem. Maça gideceğim.
Eyvah.
Galatasaray için <laughs> önemli bir dönemeç.
Beni de götürür müsün?
Eyvah.
Beraber gidelim hocam.
Nerede seyredeceğim? Benim Passolig'im yok, Masolig'im yok.
E, Passolig, Masolik ayarlayacaksın artık onu.
Hocam senin gibi büyük bir Galatasaraylıyı her yerde ağırlarlar.
Galatasaray Saint-Gilloise'ı mağlup edecek.
Forma giyip gideceğim hem de.
Hocam seni Ultraslan'ın en köşesinde Sabahattin Şirin, Sabahattin Şirin seni
Ya aynen. Hocam senin gibi bir Galata,
Oo!
yanına alır.
senin gibi bir Galatasaray efsanesini en güzel yerde ağırlarlar.
Sen bir sen bir Ultras, Ultraslan üyesi olarak gençliğin Ultraslan'la geçmiş.
Eyvah.
Sen Sabahattin Şirin, Sabahattin bir dakika dur.
Sen Galatasaraylı diyorsun. Ahmet Çakar Galatasaraylı mı?
Sabahattin Şirin'le orada sen gidip eski günlerinizi yar edersiniz. Oturursunuz çok güzel.
Sinan abi Galatasaraylı mı Ahmet Çakar?
Hasret giderirsiniz. Hasta Galatasaraylı sen ne diyorsun ya?
Yok vallahi değil.
Değil ya.
Sen ne diyorsun ya?
Ya çocukkendi. Çünkü küçükken sayılmaz. Küçükken olur.
Küçükken.
Fenerbahçe Ferencvaros'u yener.
Heh. Yener mi?
Samsun'da yener. Üçte üç.
Evet. Hadi bakalım.
Aynısı senin dediğin aynısı.
Hayırlı olsun.
Ee, Abdülkerim abi.
Ahmet Çakar ne diyor? Hocam.
Söyledin mi Fenerbahçe'yi söyledin?
Söyledim.
Üçte üç.
Samsunspor'u söyledin. Abdülkerim abi. Galatasaray Saint-Gilloise.
Berabere biter.
No! Yakıştı mı sana şimdi? Bu bilimsel mi oldu, filmsel mi?
Ben ben bir şey söylerken hep bu bağırtırıyorum ben bunu. Yok.
Filmsel mi oldu, bilimsel mi oldu?
Bu bilimsel oldu.
Peki sen bilirsin.
Yani herkes U S G'yi çok zayıf zannediyor herhalde.
Saint-Gilloise ciddi takım.
Belçika Ligi'nde lider benim bildiğim.
Evet.
O ligde de Bruges Bruges gibi bir, çok iyi takım var yani.
Anderlecht'ler, Brüjler, Genkler,
Saint-Gilloise ciddi bir takım.
Evet iyi takım.
Gentler.
Ben berabere biter diyorum.
Bir de Westerlo'muz var.
Berabere biter diyorum. Fenerbahçe maçı da berabere biter.
Ferencvaros berabere mi biter?
Fenerbahçe-Ferencvaros maçı da berabere biter.
Şaka yapıyorsun.
Ben Ahmet Çakar'a şurada katılıyorum. Belki o kadar abartılı olmasa da büyük bir rotasyon yapılacağını düşünüyorum hocanın derbiyi düşünerek. Dolayısıyla berabere biter diyorum. Ne o Bredarlik mi?
Breidablik, İzlanda.
Bredarlik. E ben söylüyorum.
İzlanda takımı, İzlanda takımı de kısaca.
Soğuk oralar. Kış bir tuhaf. İzlanda hava mava. O da berabere biter. Hadi. Üç beraberlik diyorum ben.
Üç beraberlik.
Ana üç berabere.
Üç beraberlik. Bredablik.
Ahmet Hocam.
Bredablik.
Temel prensip şu. Hiçbir Türk takımı bu hafta kazanamayacak.
Hayda neler diyor.
<laughs>
Gelelim tek tek. Galatasaray Saint-Gilloise maçı. Maçı Saint-Gilloise kazanır ama bir fark mı iki fark mı daha üzeri mi onu kestiremiyorum.
Yok buna
Neler söylüyor bu ya?
Se
bağırsana. Ben değil, ben berabere diyorum o diyorsun.
Sen iyice delirdin. Ama sen bilimsel konuşuyorsun o zaten. Hocam o zaten abartıyorum çünkü anlaşılmak istiyorum.
Abartma falan yok.
Bak abartmıyor.
Maçı U, U, Saint-Gilloise kazanır ama tek farkla mı
Onun dediğine o demen lazım. Bak.
Neler diyor bu ya, bırak Allah.
iki farkla mı kazanır kestiremiyorum.
Trollük yapıyor, trollük.
Ferencvaros asla yenilmez.
Ana.
Bredi Balik de Samsun'a yenilmez.
Yapma hocam.
Kar, kış, suni çim.
Hava soğuk, kararmış oralar. Evet. Mesela orada gündüz şu anda iki saat falandır İzlanda'da.
Şu an gündüz, gündüz falan yok.
Ferencvaros'u çok küçük görenler var da bir puan durumu hazırsa bir verelim.
Ben gittim İzlanda'ya.
Kim görüyor ya küçük?
Eğer değilse de vermenize gerek yok.
Fenerbahçe önemli bir takım.
Ee, Avrupa Ligi fikstürünü bir verelim hemen. Sonra da Süper Lig'e geçeceğiz.
Budapeşte.
Ee, evet yani Ferencvaros çok köklü bir takım.
Buda, Budapeşte çok.
Yani Ferencvaros.
Puşkaş'ın takımı.
Macar futbolunun şampiyonluk yaşamış
Şimdi Galatasaray.
Hocam Ferencvaros
takımı.
Macar futbolun Galatasaray'ı.
üçüncü sırada. Yani Midtjylland burada harikalar yaratıyor. dörtte dört yaptılar. Freiburg ikinci sırada. Ferencvaros üçüncü sırada. Fenerbahçe'miz baktığımız zaman on beşinci sırada.
on beş yıl çok doğru söylüyorsun.
Yani on beşinci dediğin yerde üç puan fark var. Yani onun on puan, Fenerbahçe yedi puan
Tabii. Evet, evet.
Yani
Yarın
yani.
yenerse puan puana
kazanırsak, Perşembe
Fark etmez, Fenerbahçe yer
girer.
kazanırsak.
koyar, şey yap, yener gider, ben sana söyleyeyim, hiç
<laughs>
<laughs> Doğru söylüyor.
fark etmez.
Bravo Sinan.
Yener abi, ne Ferencvaros ne ya, görürsünüz ya. Ferencvaros. Bak Galatasaray da aynı şekilde, Samsun'daki üç tane takımımızla,
Ne güzel be. Yener dedi, gördün mü?
Üç Türk takımı da kazanamayacak yazın bir yere.
üç tane takımı. Kim? Gel seninle girelim iddiaya. Ama ya, hep kaybediyorsun.
Niye gireyim? Ben iddiaya gireceğime gider iddiayla girerim iddiaya.
Hep
Ben
Hep
kaybediyorsun.
de girme, iddiayla gir.
kaybediyor, hep kaybediyor.
Evet.
İddia şirketiyle.
Rangers'ın durumuna bak ya, Rangers'ın durumuna bak ya.
Ben iddia anlamam, o iddia işlerini anlamam.
Geldik Rangers berbat ya.
Vay Rangers batmış batmış.
Celtic de kötü. Bir görelim şimdi.
Celtic de çok kötü. Celtic de çok kötü.
E, bu arada Karabağ'ımızda Napoli deplasmanda inşallah ben oradan Kurban Gurbanov Hoca'nın da oradan
Maçı anlatacağım.
Galibiyetle döneceğini düşünüyorsun.
e, galibiyet değil de kaybetmeyecek diye düşünüyorum.
Bir beraberlik, en kötü bir beraberlik. En kötü bir beraberlikte inşallah
Alamaz. Alamaz.
İnşallah.
dönersiniz.
Napoli'de puan alamaz.
İnşallah, inşallah.
Belli olmaz hocam, futbol bu.
Keşke alsa ama alamaz.
Hocam Benfica'da aldık.
Bu futbol bu. Hocam iyi savunma yapıyor.
Kopenhag'dan aldık.
Hocam
Ertem Konferans Ligi puan durumuna bakalım.
Chelsea karşısında aldık.
Konferans Ligi.
Konferans ligi puan durumunu bir görelim. Eğer hazırsa, varsa elinizde arkadaşlar bir
Erdem çok heyecanlanıyorum. Şunu bir an evvel söylemem lazım ya.
Samsun sporumuza bakar mısınız? Bir alkış ya hep beraber Samsun'a.
Adam adam Samsun Konferans Ligi
Vallahi bravo. Vallahi bravo
Helal olsun be, helal
şampiyonu.
Samsun'a be.
olsun be.
Bak Samsun lider.
Helal olsun.
Konferans Ligi şampiyonu. Rapid Wien sonuncu hocam.
Sonuncu Rapid Wien. Bak görüyor musun? Rapid Wien.
Ki ciddi takım hocam, ismi var.
Rapid Wien gibi Avusturya takımı, köklü bir takımdır sonuncu. Bu işlere de akıl ermiyor.
Hocam daha enteresanını söyleyeyim mi?
He.
Şeye baksana.
A Z Alkmaar yirmi yedinci.
Fiorentina, Mainz, Strasbourg,
He?
Yani hala Spa, o
Sparta Prag.
Shakhtar Donetsk.
Sparta Prag'lar var.
Evet.
Sparta Prag'lar var.
Abi Rijeka'lar falan.
Dinamo Kiev, Lech Poznan. Evet. Ee, gelelim Süper Lig tahminlerimize.
Süper Ligimize gelelim.
Aberdeen.
Süper Lig'imize gelelim.
Bu sene ben sana söyleyeyim mi?
Aberdeen.
İskoç takımlar rezil.
Aberdeen deyince kim geliyor aklına?
He?
Aberdeen deyince kim geliyor aklına? Sir Alex Ferguson.
Sir Alex Ferguson.
Oradan geldi ya Manchester United.
Evet oradan gelme Alex Ferguson.
Buyurun gireyim mi?
Trabzon Konya.
Hocam gir. Trabzonspor Konyaspor karşılaşması skor tahminini Ahmet Hocam'dan rica ediyorum.
Trabzonspor kazanır.
Trabzonspor kazandı.
Kolay maç değil ama kazanır.
Karagümrük Beşiktaş.
Karagümrük yenilmez.
Oo. Fenerbahçe Galatasaray.
Manyak bir maç ya.
Bir bir biter. Berabere biter.
Berabere bitti. Trabzon kazandı. Karagümrük Beşiktaş Karagümrük yenilmez. Fenerbahçe Galatasaray berabere bitti diyor Ahmet Çakar. Abdülkerim abiye dönelim. Trabzonspor Konyaspor
Trabzonspor kazanır.
kazandı.
Karagümrük kazanır.
Karagümrük kazandı.
Şaka yapıyorsun.
Niye şaka yapıyorum?
Neyi şakası?
Vay anasını.
Beşiktaş içeride Gençler Birliği'ne yeniliyor. Samsun'dan zor kurtuluyor.
Çok kötü durumda Beşiktaş. Fetret devri, fetret.
Alanya'ya iki sıfır yeniliyor. Göztepe'ye üç sıfır yeniliyor. Karagümrük ee, Karagümrük statı orası.
Yağmur, bir de o rüzgar, maç olimpiyatta oynanacak değil mi?
Bir de Karagümrük, Karagümrük çıkışta son haftalarda iyi oynuyor.
Doğru, doğru, doğru. İkna ettin beni, ikna ettin.
Fenerbahçe içeride zor yendi Karagümrük'ü. Bu hafta Eyüp maçında gitti puan aldı Karagümrük
İkna ettin beni.
Son dakikada aldılar.
yolunda. Fenerbahçe Galatasaray maçı çok çekişmeli geçecek. Sonuçta biraz da kalbim öyle söylüyor. Fenerbahçe tek farkla kazanacak maçı.
Tek farkla kazanacak dedi
Tek farkla kazanacak. bir
Sen ne diyorsun Ertem?
Abdülkerim abi.
sıfır gibi.
Hocam ben söyleyeyim, Sinan abilere döneyim.
Sinan abine sor önce.
Trabzonspor Konyaspor, Trabzonspor kazandı. Karagümrük Beşiktaş bence de berabere biter. Fenerbahçe Galatasaray berabere bitecek.
E yakınız birbirine.
Evet.
Aynısınız.
Beraber.
Sinan ne dedi?
Sinan abicim.
Aynısınız siz.
Ertem'le ee, şurada ayrılıyorum. Trabzon kazanır, Beşiktaş kazanır, Fenerbahçe ve Galatasaray. Pazar günü sonucu söylerim ama şu an beraberlik diyorum.
Beraberlik.
Pazar günü tekrar konuşacağız pazar günü. Kadrolara bakacağım. Kim kazanırı söyleyeceğim o zaman.
Tabii tabii son kez.
Tebrik ediyorum. Evet.
Rasim'cim.
Ertem tabii ben de Fener Galatasaray için katılıyorum Sinan abiye de.
Bilimsel ama lütfen Rasim.
Trabzonspor genel. Karagümrük Beşiktaş berabere biter. Fenerbahçe Galatasaray'ı pazar günü revize ederim. Ama ben şu an Galatasaray alır diyorum. Galatasaray yener.
Pazar günü ben de revize edeceğim. Hepimiz revize
Ben
Pazar
edeceğiz.
etmeyeceğim.
yeniden yapılandıracağız.
Şu anda berabere diyorum ben. Ben etmeyeceğim diyor Ahmet Hocam.
Ben etmeyeceğim. Bu maç berabere biter.
Ben de etmeyeceğim canım.
Niye canım?
Ben öyle şey mi olurmuş?
O güne kadar kadrolar değişir, sakatlıklar, makatlıklar.
Ben hiç etmeyeceğim. Yok öyle bir
Ee, sevgili seyirciler, bir minik yavrumuz var. Ee, onu ekrana getireceğiz. Ee, minik yavrumuzu bakar mısınız? Bakar mısınız? Allah'ım Allah bağışlasın. Şu güzel gözlere bakıp buradan Galatasaray, Fenerbahçe ve Samsunsporlu futbolculara Sayın Yüksel Yıldırım, Sayın Saadettin Saran ve Sayın Dursun Özbek, Okan Hocam, Thomas Rice ve Tedesco. Tüm futbolculara sesleniyorum. En başta siz. Sonra da Beşiktaş, Trabzonspor tüm takımlara. Çünkü Avrupa maçımız var ya. Bu çocuk size maç kazandırır şu anda. Sizden rica ediyorum. Elinizi cebinize atınız. Telefonunuzda şu anda yapmanız gerekeni biliyorsunuz. Teoman Çiftçi. Ömrümü sağlıklı geçirmem için bana destek olur musun diyor. Böyle güzel bir İstek var mı? Teo yazıyorsunuz, otuz altı on altıya gönderiyorsunuz. Tüm G S M operatörleri için geçerli. Bir S M S elli T L Allah rızası için. Hepimiz babayız, anayız, abiyiz, kardeşiz. Şu bebeğin istediği sizden şu anda gecenin bir saatinde bu. Sizlerden rica ediyorum. Ee, lütfen birkaç daha görüntü vardı yavrumuzla ilgili. Kas savaşçısı, S M A tip bir kas savaşçısı bu yavrumuz. Şunun güzelliğine bakar mısınız ya? Maşallah deyin lütfen, maşallah eksik etmeyin. Bir daha dönelim e, o hesap numarasına. Evet. Ömrümü sağlıklı geçirmem için bana destek olur musun diyor. Çok zor. Gerçekten çok zor. Ee, bir anne bir baba için. Anne babayı geçtim. Bir can taşıyan için çok zor. Onun için sizden rica ediyorum. Hadi e, herkesten, özellikle futbol camiasından çok rica ediyorum. Bizi seyreden kim varsa herkesten rica ediyorum. Gelelim Serkan'cığım. Sevgili seyirciler, dün de e, söyledim, bugün de söylüyorum. E, benim yarın, e, ben yarın yine e, benim her zaman da belirttiğim hepimizin ikinci vatanımız dediği ama e, iki devlet tek millet diyoruz ya, Azerbaycan'ımıza gidiyorum, Bakü'ye gidiyorum. E, Bakü'de e, Galatasaray Saint-Gilloise e, T V Net Sport kanalında, Sport T V'de, Sport T V, T V Net Sport, Sport T V platformunda, T V Net Sport, Sport T V'de e, sizlerle olacağım. Perşembe günü de Fenerbahçe-Ferencvaros karşılaşmasını, bu maçları anlatacağım. Bu iki karşılaşmayı ve çarşamba günü Şampiyonlar Ligi'nde çok önemli bir maç. Şimdi adını söylemiyorum. Özel bir maç yine e, çarşamba günü. E, sizlerle olacağız karşılaşmanın anlatımında. E, size o gün duyuracağım hangi maç olacağını. Üç gün üst üste e, T V Net Sport, Sport T V'de sizlerle olacağız. Ve tabii ki e, Karabağ'ımızın Napoli deplasmanı yarın yine bu karşılaşmayı gün boyu e, T V Net Sport, Sport T V'den sizlerle maç öncesini, devre arasını falan hep konuşacağız sevgili seyirciler. Evet, e, buradan Bakü'ye, Azerbaycan'a, Ağdam çok çok önemli. Biliyorsunuz bu beş yıllık süre içerisinde çok e, sıkıntılar yaşamıştı Ağdam. Ağdam'a selam olsun, Şuşa'ya selam olsun, Gence'ye selam olsun, Nahçıvan'a selam olsun ve tabii ki e, Karabağ bölgesine çok selam olsun. Tüm Azerbaycan'a selamlarımı, saygılarımı iletiyorum. Türkiye'den selamlarla yarın e, Bakü'ye geliyorum. Sizleri çok seviyoruz sevgili seyirciler. E, yayında emeği geçen arkadaşlarım adına da sizlere e, çok çok sevgilerimizi, selamlarımızı iletiyoruz. Önümüzdeki hafta tekrar karşınızda olacağız. Kalın sağlıcakla.